Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar.
Kargo taşımacılığındaki yatırımlarına hız kesmeden devam eden Orta Doğu ülkeleri ve başta Irak'a yönelik gerçekleştirdiği hizmetlerle Türk iş adamlarının önemli çözüm ortakları arasında yer alan Taha Kargo'nun Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emin Taha bu haftaki konuğumuz. Kendisiyle Taha Kargo'nun başarı öyküsünü, hedeflerini ve yatırımlarını konuşacağız. Hem de kargo ve taşımacılık sektörünü mercek altına alarak Türkiye ve Irak arasındaki ticari ilişkileri değerlendireceğiz. Emin Bey, hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle programımıza. Nasılsınız?
Sağ olun Burcu Hanım, siz de hoş geldiniz.
Emin Bey, Irak'ın Kerkük kentinden çıkıp Türkiye'nin metropol kenti İstanbul'a gelip kısa bir zamanda Taha Kargo'yu bir dünya markası haline getirdiğini söyleyebiliriz. Şöyle geçmiş yıllara dönecek olursak Taha Kargo'nun dünden bugüne yakaladığı başarı öyküsünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki aslında tesadüf olmadı, kolay da olmadı. Ancak doksan dört yılında Türkiye'ye geldiğimde ben bir Irak vatandaşı ve Türkmenim. Kerkük Altınköprü ilçesinden altmış beş doğumluyum ve mühendisim aynı anda. Bağdat Teknik Üniversitesi'ne mezunum. İstanbul'a geldiğimde iki ülke arasında ticaretin artıracağı ve altyapısına hizmet vereceği bir firma bulamadım. Ben bu ticaretimi nasıl yaparım diye düşündüm ve en iyisi bu firmayı ben kurayım dedim. Çünkü e, ticaretin temel e, temelinde yatan en önemli faktör biliyorsunuz lojistik hizmetidir. Ve bu e, lojistik hizmeti yoktu. Ve bu Taha Kargo firmasını kurmaya karar verdim. Aslında Taha da benim dedemin ismidir. Öyle koyduk. Ve e, Bismillah dedik, başladık. doksan dört yılında tek başıma başladım. E, Laleli'de başladım, Beyazıt semtinde. O zaman küçücük bir odada on iki metrekare bir odayla başladım. Ancak Irak'taki bütün e, üniversiteden mezun olan arkadaşlarıma gittim. Ve piyasaya, tüccarlara, iş adamlarına kendimi burada olduğumu bildirdim. Türkiye'nin de çok iyi bir e, üretici bir ülke olduğunu, e, hem de İstanbul çok güzel bir şehir olduğunu, aynı anda da e, her türlü ürünün e, İmalatını burada yapıldığını söyledim. Ve onlar buraya gelmez, gelmelerine yardımcı oldum. Tabii ki sıfırdan başladığım için hani e, azar azar bir bir iki iki e, iş adamları buraya davet ederekten onların da e, buradaki tüm ihtiyaçlarını karşılamakla birlikte e, buradan e, hangi fabrikada neyi nasıl alacaklarını, e, fiyat konusunda alış yapıldığı sözleşmenin hazırlanmasında avukatlarımla birlikte aynı, e, sonradan üretim sonrası bu sürecin takibi edip yüklemesini yapıp ve ihracatını, depolamasını, e, Irak'ta ithalatını aynı anda ve Irak'ın içinde istediği herhangi bir ülke, e, ilde, ilçede olduğu e, hiç önemli değildi. Biz gidiyoruz, kapı teslim ediyoruz kendilerine. İhracatımızın net olarak başladığımız tarih doksan sekiz yılında oldu. İlk ihracatımız. Irak'a direkt yaptık. Tabii o zaman rakamlar küçüktü. Çünkü ticaret hacmi iki ülke arasında zaten düşüktü. O dönemlerde de Irak'a e, uygulanan, Birleşmiş Milletler tarafından uygulanan ambargo vardı ve ürünlerimizi rahatça götüremiyorduk Irak'a. iki bin üç yılındaki Amerika işgalinden sonra ambargo kalktı. O dönemde e, hızlı bir ihracat e, başladı. Bizim firmamızın da Irak'ta tanınmış olması, birçok ilinde de şubelerimizin, depolarımızın, antrenörlerimizin bulunması ve güçlü bir e, altyapıya sahip olmamız e, sayesiyle eğitimli yetişmiş bir kadromuz var. Her şubede, her ilde. Hepsi üniversite mezunu ve onların e, var olmasıyla birlikte buradan çok kolay bir şekilde Iraklılara, buradan ihracat yapan Türk ihracatçımıza e, çok güçlü bir ticaret köprüsü haline geldik. Bu da tabii ki e, hamdolsun ki iki ülkeye vermiş olduğumuz, iki ülkenin piyasasına, iş adamlarına vermiş olduğumuz bir güvenle sağlandı bu.
Peki e, Taha Kargo'nun Irak'ın dışında Afrika ve Türk Cumhuriyetlerine de gerçekleştirdiği hizmetler var herhalde.
Tabii ki var ancak şu o kara yoluyla değil, o havayla yapıyoruz onu. Şu anda bizim e, hava kargo departmanımız olan ve Dünya Ticaret Merkezi'nde E G S Business Park bloklarında güçlü bir hava kargo bölümümüz var. E, hava kargoda A E T belgemiz var ve hem Türkiye Cumhuriyetlere hem Avrupa'ya hem Afrika'ya hem Orta Doğu'ya şu anda hava yolu ile biz ihracat yapıyoruz.
Peki kaç şubesiyle hizmet veriyor bugün Taha Kargo Emin Bey?
Taha Kargo bugün İstanbul'da yedi şube, Anadolu'da yedi şubeyle birlikte on dört şube Türkiye'de, Gaziantep, Konya, Ankara ve Bursa. Bir de Irak'ta otuz üç şubemiz var.
Ee, Sizin aynı zamanda garantörlük sistemi dediğiniz bir kavram var. Ee, Bu kavramdan bahseder misiniz?
Tabii şimdi biliyorsunuz Irak'ın durumu e, Güvenlik nedeniyle sıkıntılı olduğundan dolayı biz e, Irak'a mal satmak istemeyen birçok esnafımız var. Birçok ihracatçımız Irak'a mal satmaktan çekiniyor, korkuyor. Biz ihracatçımıza ve sanayicimize şunu söylüyoruz. Siz korkmayın. Biz varız diyoruz. Yeter ki siz Iraklı iş adamıyla o ürünün özelliklerine, adedine, miktarına, hacmine, anlaş, fiyatına anlaşmayı yapın, gerisini bize bırakın. Ve biz bu malı buradan aldığımızda e, Türkiye'deki fabrikadan kendilerine tutarının tamamını, iadesini biz garanti altına alıyoruz. Irak'a götürüyoruz ve Iraklı iş adamına diyoruz ki malınızı getirdik, lütfen paramızı ödeyin. Ve paramızı alıyoruz, geliyoruz Türkiye'deki sanayicimize, iş adamımıza, ihracatçımıza parasını takdim ediyoruz.
Önümüzdeki dönemlerde Taha Kargo'yu nerelerde göreceğiz?
Lojistik sektöründe Türkiye'nin lojistik sektörünün tümünde yedinci sıradayız. Türkiye'nin ihracatındaki elli yedi bin firma arasında, iki bin on iki yılındaki elli yedi bin firma arasında elli yedinci sıradayız. Irak'a yapılan ihracatta sadece Irak'a giden malların, e, firmalar arasında ihracatta üçüncüyüz. Yani Irak'a üçüncü firmayız ihracatta ve Fortune e, beş yüz sıralamasında iki yüz seksen dokuzuncu sıradayız. Taha Kargo'nun hedefi ihracatımızın miktarını arttırmaktır tabii ki. Onun için de şu anda sloganımız şudur. Her ayda bir şube diyoruz. İster Irak olsun, ister Türkiye olsun. Ve bunu bir de bizim iki bin yirmi üç hedefimiz var. Biz iki bin yirmi üç yılında iki milyar dolar ihracatı gerçekleştirmek istiyoruz. Tek başımıza. Bunun için de altyapıyı ve bütün kadromuzu ona göre yetiştirmeye çalışıyoruz. Ayrıca hedeflerimizden biri de Taha Lojistik Okulu'nu açmaktır. Ve Taha Lojistik Üniversitesi'ni kurmaktır. Ki hem kendi firmamızın bünyesine nitelikli, iyi yetişmiş personel kazandırılması hem de sektörümüze bu özellikle parsiyel taşımacılıkta eğitimli bir, güçlü bir kadro ekibi kurmaktır.
Peki Emin Bey, son olarak e, Taha Kargo her yıl İstanbul'da düzenlenen Logitransfuar'ın önemli katılımcıları arasında yer alıyor. Kasım ayında sanırım tekrar bir fuar düzenlenecek ve siz de bu fuarda yer alacaksınız. E, şimdiden düşüncelerinizi alalım. Ne gibi beklentileriniz olacak fuardan?
Bu sene yüz beş metrekareyle bir stand kuruyoruz inşallah. Orada hizmetlerimizi, şubelerimizi, faaliyetlerimizi anlatacağız ziyaretçilerimize ve iştirak eden, katılan firmalarla da işbirliği yapmaya biz hazırız. Sadece ziyaretçilerimiz değil, birçok e, katılımcı firmaların Irak'a mal göndermekte, ihracat yapmakta sıkıntılar var. Biz hepsinin e, için bir çözüm ortağı olmaya hazırlanıyoruz.